Benim adım Kerem Yılmaz, 47 yaşındayım. Eşimin bana ihanet ettiğini anladığım gün, onu yüzüne karşı sorguladığım gün değildi. Bunu her zaman aynı yerde, aynı saatte, aynı sakinlikle durduğunu gördüğüm anda anladım. O an fark ettim ki evliliğim parçalanmıyordu. Zaten bitmişti, bağırmadım, ağlamadım, açıklama istemedim. Sadece yalan söylemeyen verilere baktım. Çünkü bir kadın yalanı doğal bir şekilde söylemeye başladığında kelimelerin hiçbir anlamı kalmaz. O noktadan sonra işe yarayan tek şey gözlemlemektir. Ve ben de tam olarak bunu yaptım. Arabaya bir takip cihazı yerleştirdim, vicdan azabıyla değil. Onu kontrol etmek için değil, kendimi korumak için. Hala evli olup olmadığımı ya da herkesin bildiği bir gerçeği en son öğrenen kişi ben miyim, bunu bilmem gerekiyordu. Bulduğum şey bir şüphe değildi, bir düzendi. Tekrarlanan, net, aşağılayıcı. O yorgunluktan bahsederken ben güzergahları görüyordum. O rutinden söz ederken ben sapmaları izliyordum. O gülümsediğinde o gülümsemenin uzun zamandır bana ait olmadığını anlıyordum. Ve en acı olan ihanetin kendisi değildi. Ne kadar iyi organize edildiğini fark etmekti. Öfke hissetmedim, netlik hissettim. Saygı tamamen yok olduğunda gelen o soğuk berraklık ve geriye tek bir soru kaldığında bu hikayeden nasıl çıkacaksın? Çünkü planlı bir şekilde aldatıldığında ani tepkiler hak edilmez, sonuçlar hak edilir. Bu kıskançlık ya da kırık bir kalbin hikayesi değil. Bu kontrolün, sabrın ve soğuk adaletin hikayesi. Bir adamın gerçeği inkar etmeyi bırakıp kimsenin gelmekte olduğunu görmediği sonu hazırlamaya başlamasının hikayesi. Eğer ihanetin sonuçları olduğu ve adaletin habersizce geldiği hikayeleri seviyorsan, beğen ve kanala abone ol. Burada gerçek intikam hikayeleri ve unutulmayan dersler paylaşıyoruz. Yıllar boyunca normal bir hayatım olduğuna inandım. Mükemmel değil, normal. Ve benim için bu her zaman yeterliydi. Benim adım Kerem ve tüm bunlar yaşanmadan önce tahmin edilebilir bir adamdım. Çalışırdım, sorumluluklarımı yerine getirirdim, kafam dolu, bedenim yorgun bir şekilde eve dönerdim. Romantik değildim ama istikrarlıydım. Duygularımı taşırmazdım ama orada olurdum. Bunun yeterli olduğunu sandım. Eşimle uzun yıllar birlikteydik. Büyük sarsıntılar olmadan yaşamayı öğrenmiştik. Net rutinler, işlevsel konuşmalar, artık rahatsız etmeyen sessizlikler. Dışarıdan bakan biri bizi sağlam bir çift sanabilirdi. Ve öyleydik. En azından görünen oydu. Büyük ihanetlerden hiç şüphelenmedim. Çünkü önemli şeyler her zaman gürültüyle yıkılmaz. Bazen sessizce aşınırlar. İlişkimiz zamanla pratik hale geldi. Herkes kendi rolünü biliyordu. Ben sorunları çözerdim, o günlük hayatı organize ederdi. Neredeyse hiç tartışmazdık. Ve bu olduğunda insan huzurla mesafeyi karıştırmaya başlıyor. Ben de yaptım. Çatışma olmamasını olgunluk sandım.
Şimdi biliyorum ki bu, iyi yönetilen bir ilgisizlikti. O yavaş yavaş değişmeye başladı, birden değil. Küçük ayarlamalarla, yeni saatler, daha fazla özel mesaj, ev dışında daha fazla zaman. Skandal bir şey yoktu. Her şey mantıklı açıklanabilirdi. En azından güvenen biri için. Ben güveniyordum, kontrol etmedim, sormadım. Asla o adam olmak istemedim. Bazı günler daha geç dönerdi, yorgun olduğunu söylerdi. Bazı günler kafasını dağıtmak bahanesiyle dışarı çıkardı. Ben başımı sallardım. Her zaman başımı sallardım, umursamadığımdan değil, alan tanımanın da sevmenin bir yolu olduğunu sandığım için. En büyük hatam buydu. Ben aynıydım, dakik, tahmin edilebilir, ulaşılabilir. O ise yanımdayken bile yok olmaya başladı. Gözlerimle buluşmayan bakışlar, kısa cevaplar, derinliği olmayan gülümsemeler, kanıt sayılabilecek hiçbir şey yoktu. Sadece artık bir şeylerin yerine oturmadığına dair kalıcı bir his. Yine de hiçbir şey yapmadım. Çünkü hayatını istikrar fikri üzerine kurduğunda onu sorgulamak her şeyin yıkılabileceğini kabul etmek demektir. Ve ben buna hazır değildim. Rahatsız edici gerçeğe değil, rahat bir kendini kandırmaya tutundum. Alanları, sorumlulukları, küçük kararları paylaşmaya devam ettik. Dışarıdan bakıldığında çatlak yoktu. İçeride ise ben giderek gereksiz hissetmeye başladım. Varlığımın ağırlığı yokmuş gibi. Sanki ben duygusal bir mobilyaydım. Bunun aldatma olduğunu hiç düşünmedim. Yorgunluk sandım. Rutin sandım. Bir dönem sandım. İnsanın geceleri rahat uyuyabilmek için kendine anlattığı kolay bahaneler. Çünkü saygının hala var olduğuna inanıyorken ihaneti kabul etmek akla ilk gelen şey değildir. Ama dikkat etmeye başladığım tek bir an oldu. Bir sahne değildi. Bir detaydı, küçük bir tutarsızlık, bir saatle örtüşmeyen bir yorum, büyük bir şey değildi. Ama içimde bir şey harekete geçti. Kıskançlık değil, mantık. Gözlemlemeye başladım, yüzleşmeden, sormadan, sadece bakarak. Ve bir şeyi doğrulamak istemeden baktığında beklediğinden daha fazlasını görüyorsun. Tekrarları fark ettim. Yokluklarla senkronize ruh hali değişimlerini, aynı bahanelerin tekrar tekrar kullanılmasını. Doğaçlama yoktu, yapı vardı. Yine de sessiz kaldım. Çünkü içimdeki bir parça hala yanılıyor olmayı istiyordu. Her şeyin hayal gücümün ürünü olmasını istiyordum. Çünkü aksini kabul etmek, evliliğimin bilerek görmezden geldiğim bir yalanla ayakta durduğunu kabul etmekti. Ben güvensiz bir adam değildim, hiç olmadım. Ama saf da değildim. Sadece rahatım yerindeydi. Ve rahatlık bazen şüpheden daha tehlikelidir. Seni yavaşlatır, seni hoşgörülü yapar, seni körleştirir.
O dönemde ben hala her şeyi yapıyordum. Benim rolüm değişmedi, onunki değişti. Ve bu illüzyonu tamamen yıkan şey oldu. Çünkü biri paralel bir hayat yaşamaya başladığında bu fark edilir. Söyledikleriyle değil, artık paylaşmadıklarıyla. Beni harekete geçiren bir tartışma olmadı. Sessizliklerin birikimi oldu. Eğer bir itiraf beklemeye devam edersem, bunun asla gelmeyeceğine dair kesinlik oldu. Çünkü planlı ihanet eden biri itiraf etmez, yönetir. Ve işte o anda temel bir şeyi anladım. Gerçeği bilmek istiyorsam onu isteyemezdim. Onu görmem gerekiyordu. Yorum olmadan, duygu olmadan, versiyonlar olmadan, sadece gerçekler. İşte gerçek düşüş orada başladı. Acı değil, öfke değil, karar. Kendi hikayemde pasif olmayı bırakma kararı. Birinin bana zaten sezdiğim şeyi söyleyecek kadar dürüst olmasını beklemeyi bırakma kararı. Bu işin nasıl biteceğini henüz bilmiyordum. Bildiğim tek şey, yıllarca savunduğum hayat versiyonunun artık var olmadığıydı. Ve bu kadar değer verdiğim denge aslında sessizliğimle ayakta tuttuğum bir illüzyondu. Tüm bilgileri ilk kez eksiksiz gördüğüm gün hiçbir şey hissetmedim. Ne öfke ne de üzüntü. Sadece göğsümde kuru bir baskı. Önemli bir şeyi anladığında ve artık görmezden geliyormuş gibi yapamadığında hissedilen türden. Rakamlar tartışmıyordu, güzergahlar tekrarlanıyordu, duraklamalar anlamlıydı. Her şey tesadüf olamayacak kadar kusursuz biçimde yerine oturuyordu. Bu bir kayma değildi. Bir hata hiç değildi. Paralel bir rutindi. Ölçülü, sürekli. Ben rolümü sürdürürken o çoktan başka bir rolü organize etmişti. Bunu öyle bir sakinlikle yapmıştı ki dışarıdan bakıldığında masum görünüyordu. İçeriden bakıldığında ise metodik bir aşağılamaydı. Verileri anılarla eşleştirmeye başladım. Farklı döndüğü günler, sırtını dönerek cevapladığı mesajlar, nedensiz ruh hali değişimleri. Her şey yerini buldu. Patlayan bir sahne olmadı. Daha beteri oldu. Kendi kendine tamamlanan bir yapboz, parça parça birleşti ve beni bahanesiz bıraktı. Onunla yüzleşmedim, sormadım. Daha fazla gözlemlemeye karar verdim. Çünkü biri kontrolün kendisinde olduğuna inandığında gardını indirir ve ben bunun nereye kadar gittiğini görmek zorundaydım. Kaybolan saygı mıydı, yoksa beni tamamen siliyorlar mıydı, bunu bilmeliydim. İhanet her zaman bir bıçak darbesi gibi hissedilmez, bazen aşınmadır. Bedenden değil, gururdan gelen bir yorgunluk. O önemsiz şeylerden bahsederken ben zamanları hesaplıyordum. Başımı sallamaya devam ederken içimde notlar alıyordum. İntikam için değil, hayatta kalmak için.
Bir noktada bunun sadece aldatma olmadığını anladım. Bu bir küçümsemeydi. Çünkü bir yalanı bu kadar uzun süre sürdürebilmek için yalan söylediğin kişiyi önemsiz sayman gerekir. Ve ben fark etmeden önemsiz hale gelmiştim. Özellikle bir geceyi hatırlıyorum. Tartışma yoktu. Bağırma yoktu. Sadece bana bakmadan söylenmiş, hiçbir şeyle örtüşmeyen kısa bir cümle, küçüktü ama her şeyi doğruladı. O an geri dönüş olmadığını anladım. Dürüst bir açıklama ihtimali yoktu. Sadece özenle düzenlenmiş versiyonlar vardı. Başkasının olması canımı yakmadı. Asıl acıtan artık onun denkleminde kimse olmadığımı anlamaktı. Varlığımın bir formaliteye dönüşmesi, güvenimin örtü olarak kullanılması. Kanıt toplamaya devam ettim. Takıntıdan değil, netlik için. Çünkü her şey dağıldığında kendimden şüphe etmediğimden emin olmak istiyordum. Şüphe, aldatılanın son sığınağıdır ve ben oraya düşmeyecektim. Günler geçtikçe sessizliğim onu rahatsız etmeye başladı. Şüphelendiği için değil, yalan söyleyen biri sürekli ilgiye ihtiyaç duyar. Performansını doğrulamak ister. Ben ise tepki vermeyi bırakmıştım. Nötr olmuştum. Gözlemci, görünürde zararsız. O daha sabırsız, daha mesafeli olmaya başladı. Sanki artık bana ait olmayan bir alanı işgal ediyormuşum gibi ve orada acı bir gerçeği anladım. Beni duygusal olarak çoktan kovmuştu. Sadece resmi bildirim henüz gelmemişti. En büyük kayıp dramatik bir sahneyle gelmedi. Bensiz alınmış bir kararla geldi. Büyük bir değişiklik, olmuş bitmiş bir gerçek gibi bildirildi. Danışma yoktu, özen yoktu. Sembolikti, kesindi. Mesaj açıktı. Artık merkezi kararlarda yoktum. İşte evliliğin gerçek sonu buydu. Aldatma değil, hile değil. Sesimin artık ağırlığı olmadığını bilmek. Yerimin ben fark etmeden önce doldurulmuş olması. O gece uyumadım. Kaygıdan değil, netlikten. Çünkü sessizce kovulduğunda iki seçeneğin vardır. Kurban rolünü kabul etmek ya da onurla çıkmaya hazırlanmak. Ben ikincisini seçtim. Nefret hissetmedim, odak hissettim. Ve beni hatalardan koruyan şey de buydu. Çünkü öfke kör eder. Ama aşağılanma sessizlikte işlendiğinde zihni keskinleştirir. İnkar dönemi orada bitti. Hayatımın önceki versiyonuna bağlayan son şey de orada koptu. Ve orada başka bir şey başladı. Bir dürtü değil, bir plan. Aceleci kararlar almadım. Kendime zaman verdim. Çünkü temel bir şeyi anladım. Hızlı hareket eden kontrolü kaybeder. Ve benim kontrole ihtiyacım vardı. Cezalandırmak için değil, Doğru bir kapanış yapmak için. İlk yaptığım şey zihnimi düzenlemek oldu. Gerçekleri duygulardan ayırmak. Ben yıkılmamıştım, bilgilenmiştim ve bu fark her şeyi değiştirir. Kendime defalarca şunu hatırlattım. Kırılmış bir koca gibi değil, saygının bittiğini anlayan ve geriye kalanı koruması gereken bir adam gibi davranmalıydım. Her şeyi sakinlikle gözden geçirmeye başladım. Belgeler, taahhütler, insan her şey yolundayken konuşulmayan örtük anlaşmalar. Haksız bir avantaj aramıyordum. Denge arıyordum. Çünkü bir kişi anlaşmayı bozduğunda aynı koşulları talep etme hakkını da kaybeder. Güvendiğim biriyle konuştum. İçimi dökmek için değil, gördüklerimin netliğini teyit etmek için. Gereksiz ayrıntılar vermedim, sadece gerçekler, tarihler, bensiz alınan kararlar. Yanıt kısa ve netti. Belirsizlik yoktu. Abartmıyordum. Bir şeyler uydurmuyordum. Bu bana ihtiyacım olan şeyi verdi. Rasyonel doğrulama, duygusal değil. Gururu incinmiş bir yerden değil, mantıktan hareket ettiğime dair kesinlik. Ondan sonra attığım her adım ölçülüydü. Gözlemlemeye devam ettim ama artık kafası karışmış bir koca gibi değil. Müdahale etmeden önce bir sistemi analiz eden biri gibi nasıl hareket ettiğini gördüm. Neleri varsaydığını, neleri garanti sandığını, benim hala inkarda olduğuma inandıkça özgüveninin nasıl arttığını gördüm. İşte o özgüven onun hatasıydı. Yüzleşmedim, açıklama istemedim, ima bile etmedim. Çünkü kendini güvende hisseden biri dikkatsizleşir ve ben o dikkatsizliklere ihtiyaç duyuyordum. Onu kamuoyu önünde küçük düşürmek için değil, zamanı geldiğinde manipülasyona yer kalmaması için. Kendimi duygusal olarak da önemli bir şeye hazırladım. Gerçek bir özür alamayacağımı kabullenmeye. Çünkü uzun süreli ihanet eden biri özür dilemez. Gerekçe üretir. Ben gerekçe istemiyordum. Kapanış istiyordum. Sessizlikte kendimi yeniden inşa etmem de gerekiyordu. Alışkanlıklarımı geri kazanmak. Kendi rutinlerime dönmek. Yanıt bekleyen bir yarım değil, tam bir birey olduğumu yeniden hissetmek. Bu kritikti. Çünkü harekete geçeceğim gün bağımlılıktan hareket edemezdim. Her gece olası senaryoları zihnimden geçirdim. Ceza hayalleri kurmak için değil, tepkileri öngörmek için. Çünkü sahte bir yapıyı yıktığında karşı taraf genellikle şaşkınlık, inkar ve mağduriyet ile tepki verir. Ben bir adım önde olmalıydım. Onu her şeyden mahrum bırakmayı hedeflemiyordum. Kararlarının birebir sonuçlarıyla yüzleşmesini istiyordum. Ne fazla, ne eksik. Adalet abartı değildir, orantıdır. Konuşmayı düşündüğüm anlar oldu. Her şeyi söylemeyi, maskaralığı bir an önce bitirmeyi. Ama durdum. Çünkü o noktada konuşmak onu alarma geçirmekten başka işe yaramazdı.
Ve ben kendi meselelerimi henüz tamamen düzene sokmamıştım. Plan gösterişli değildi. Sahnelere ihtiyacı yoktu. Hassasiyete ihtiyacı vardı. Her hareketin dayanağı olmalıydı. Her sessizlik benim lehime çalışmalıydı. Ve konuştuğumda yeniden yorumlanacak bir alan kalmamalıydı. O süreçte ilginç bir şey fark ettim. Ben güçlendikçe o daha dikkatsiz oluyordu. Her şeyin yolunda olduğuna daha çok inanıyordu. Ve biri her şeyin kontrolünde olduğunu düşündüğünde darbeyi görmez. Şiddetli olmasa bile, masaya konan basit bir gerçek olsa bile, tam anı hazırladım. Sembolik bir tarih değil, mantıklı bir an. Her şey hazır olduğunda, ben artık şüphe etmediğimde, sesim titremediğinde. Çünkü duygusal kontrol, bir dönemi kapatmakla zararı uzatmak arasındaki farktır. İçimde öfke yoktu. Tuhaf bir sakinlik vardı. Kaybı kabul etmiş ve yalnızca son koşulları ayarlayan birinin sakinliği. Bu bana sessiz bir avantaj sağladı. Çünkü o hala bir şeyi kurtarmaya çalıştığımı sanıyordu. Yeniden inşa etmek baştan başlamak değildi, temizlemekti. Hayatımda alışkanlıkla ayakta duran her şeyi çıkarmak, merkezimi geri almak, cevap istemeye dönüşmeden önce kim olduğumu hatırlamak. Her şeyi hazırladığımda artık geri dönüş olmadığını biliyordum. İntikam istediğim için değil, beni içermeyen bir hikayede yaşamaya devam edemeyeceğim için. Kapanış kaçınılmazdı ve bu kez benim şartlarımla olacaktı. Hazırlık orada bitti. Bir patlamayla değil, bir kesinlikle. Zamanı geldiğinde bağırmayacağımı bilmenin kesinliğiyle, ortaya koyacağımı bilmenin kesinliğiyle. Ve yalanla yaşayan biri için bu çok daha kötüdür. Harekete geçmeye karar verdiğim gün heyecan hissetmedim. Rahatlama hissettim. Çünkü bekleyiş bitmişti ve artık hazırlanacak hiçbir şey kalmamıştı. Her şey yerli yerindeydi. Her veri, her kanıt, öncesindeki her sessizlik görevini yerine getirmişti. Dramatik bir an seçmedim. Sıradan bir an seçtim. Çünkü gerçek gösteriye ihtiyaç duymaz. Bağlama ihtiyaç duyar. Ve onun prova yapacak zamanı olmadan tepki vermesini istiyordum. Durumu duygusal bir tiyatroya çevirecek alanı olmadan. Konuştuğumda yavaş konuştum. Suçlamadan, sitem etmeden. Basit gerçeklerle başladım. Tarihler, saatler, tekrarlar, duygulardan bahsetmedim. Acıdan söz etmedim. Sadece bildiklerimi anlattım. Çünkü yalan, net verilerle karşılaştığında kendi kendine çözülür. İlk başta inkar etti. Beklendiği gibi, otomatik bir inkar. Kısa, yanlış yere oturan. Sonra odağı değiştirmeye çalıştı. Bunu nasıl keşfettiğimi sordu. İşte o an anladım ki artık kendi hikayesini savunmuyordu. Zararı kontrol etmeye çalışıyordu. Sesimi yükseltmedim, tartışmadım.
Konuşmasına izin verdim. Çünkü ne kadar çok konuşursa tutarsızlık o kadar belirginleşiyordu. Benim onu işaret etmeme gerek yoktu. Sessizlik bunu benim yerime yapıyordu. Takip cihazından bahsettiğimde bu bir itiraf gibi değildi. Bir kapanıştı. Neden yaptığımı açıklamadım. Bunun için özür dilemedim. Sadece artık gri alan kalmadığını netleştirdim. Paralel hayatın baştan sona görüldüğünü söyledim. İfadesi orada değişti. Üzüntüye değil, hesaba. Sonuçları tartmaya başladı. Artık kafası karışık bir adamla değil, onurunu pazarlık konusu yapmayı bırakmış biriyle konuştuğunu anladı. Kendini haklı çıkarmaya çalıştı. Aşkla değil, yorgunlukla, rutinle, geri dönüştürülmüş bahanelerle. Sözünü kesmeden dinledim. Çünkü çok net bir şeye ihtiyacım vardı. Bunların hiçbirinin işe yaramayacağını fark etmesi. Bitirdiğinde hemen cevap vermedim. Birkaç saniye bekledim. Söylediklerinin boşluğa düştüğünü anlaması için yeterli kadar. Sonra tek bir cümle söyledim. Kısa, net, kesin. Artık onun yönetmeye çalıştığı şey olmadığımızı söyledim. Son açıklamalar istemedim, sözler talep etmedim, değişim beklemedim. Aynı sakinlikle pratik sonuçların ne olacağını anlattım. Hangi kararların çoktan alındığını, hangi sınırların artık var olmadığını ve hayatımın hangi kısmının ona ait olmadığını. Teşhir kamusal değildi, özeldi. Ve bu yüzden yıkıcıydı. Çünkü ikna edilecek bir seyirci yoktu. Kurulacak alternatif bir anlatı yoktu. Sadece manipülasyon payı olmadan yakalanmış olmanın çıplak gerçeği vardı. Gözlerinde daha önce görmediğim bir şey gördüm. Suçluluk değil, korku. Hikayenin kontrolünü kaybettiğini anlayan birinin korkusu. Zamanları ve duyguları artık yönetemeyeceğini fark etmenin korkusu. Sonun hayal ettiği gibi olmayacağını anlamanın korkusu. Kutlamadım, gülümsemedim, coşku hissetmedim, kapanış hissettim. Alkışa ihtiyaç duymayan türden bir kapanış. Çünkü gerçek intikam karşı tarafı yok etmek değildir. Sana sahip olduğunu sandığı gücü ondan almaktır. Her şey bittiğinde final sahnesi yoktu. Paylaşılan gözyaşları yoktu. Herkes kendi yerinde kaldı. Onunki küçülmüş, benimki yerli yerinde. Ve uzun zamandır ilk kez özsel hiçbir şey kaybetmediğimi biliyordum. O sonuçsuzca yalan söylemenin konforunu kaybetti. Ben ise çok daha değerli bir şeyi geri aldım. Kendi hikayemin kontrolünü. O günden sonra her şey sessizce yerine oturdu. Bir barışma olmadı. Geri dönmeye yönelik beceriksiz denemeler de olmadı. Gerçek bağırmadan ortaya konduğunda geriye ya kabullenmek ya da ortadan kaybolmak kalır. O, sonuçları dramatize etmeden kabul etmeyi seçti. Muhtemelen daha fazla hikaye anlatacak alan kalmadığını anladığı için.
Ben de son açıklamaların peşine düşmedim. Çünkü güven başkasına ait bir kaynak gibi yönetildiğinde açıklamalar çok geç gelir. Sakinlikle verdiğim kararları uygulamakla yetindim. Acele etmeden, gereksiz cezalar vermeden. Her şey gerçek yerine döndü. Adil gibi görünen yere değil, ait olduğu yere. Sonuçlar ne anlıktı ne de gösterişliydi. Süreklilik taşıyordu. Pratik değişimler. Anlaşma bozulduğunda pazarlık konusu olmayan ayarlamalar. Zevk almadım. Tutarlılık hissettim. Çünkü gerçek adalet heyecan yaratmaz, düzenler. Zamanla daha önce görmediğim bir şeyi anladım. İhanet seni yok etmez, yeniden tanımlar. Bağımlılığın filtresi olmadan kendine bakmaya zorlar. Yıllardır orada olduğun için her şeyin kendiliğinden ayakta kalacağı rahatlığını elinden alır. Ve bu sarsıntı rahatsız edici olsa da gereklidir. Sessizliğin doğru kullanıldığında ne kadar değerli olduğunu öğrendim. İstikrarı kabullenmişlik ile karıştırmamayı, karşılıklılık görmeden güven dağıtmamayı ve en önemlisi zaten boşalmış bir yapıyı kaybetme korkusuyla kendi hayatımdaki yerimi pazarlık konusu yapmamayı. Kin tutmuyorum. Kin bağlar. Ben bıraktım. Herkes kendine düşen yükle yoluna devam etti. Ben, aşağılamadan, yalvarmadan ve kendime ihanet etmeden hareket etmiş olmanın huzuruyla, o ise yüzleşmeye karar veren birini küçümsemiş olmanın ağırlığıyla. Bir şey netleştiyse o da şudur: onur, açıklama isteyerek geri kazanılmaz. Onur, zekana saygı duymayan versiyonları kabul etmeyi bıraktığında geri kazanılır. Saygı olmadan sevginin sevgi olmadığını, alışkanlık olduğunu anladığında. Bazen en iyi intikam, intikam değildir. Hayatın alacaklarını tahsil edişini izlemektir. Eğer bu hikaye sana, onu yaşamam kadar yoğun geldiyse beğen ve yorumlarda sen ne yapardın anlat. Ve hala abone değilsen yeni hikayeleri kaçırmamak için zil ikonunu açmayı unutma.